Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi Botan Çayı karşınızda. Şu anda Delikli Taş'tayız. Harika bir manzarası var. Bismil ve Çağcuma'dan misafirlerim var.
Aynen. Ben çok beğendim burayı.
Ben de.
Siirt'te zaten gidilecek çok bir yer olmadığı için böyle bir doğal güzelliği de bulduğumuz için şanslıyız yani burada. E, kafede de birazdan oturacağız yukarıda. Deliklitaş biraz tehlikeli duruyor ama e, mağarayı falan da görebilirsiniz geldiğinizde ve bence Botan Çayı e, özellikle böyle suyu sevenler insanlar için, e, suyu seven insanlar için e, keyifli bir manzara olacaktır.
Ve şimdi deliklitaş. Herkes burada fotoğraf çekiniyor. Normalde buralara geçmek yasak. Ama şu gördüğünüz gibi demirlerden atlayıp herkes geçiyor. Rahat bir ayakkabıyla gelmekte fayda var. Deliklitaş restorandayız. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzaralı yere oturduk. Şimdi hemen fiyatları gösteriyorum. Buraya kahvaltıya gelmek istersek ne kadar harcarız? Hamburgerler var. otuz lira, yirmi beş lira. Çay beş lira. Fiyatlar normal. Dondurma da var. Gördüm az önce. Kahve çeşitleri fazla. Evet Merve, ne düşünüyorsun burası hakkında?
Bir Zonguldaklı ve Diyarbakır'da görev yapan biri olarak doğal, güzellik olarak bence çok, gerçekten çok güzel bir yer. Yani botan çayı çok güzel ve her yer böyle el değmemiş. Çok doğal gerçekten. Ben çok beğendim. Yani böyle durakladığınızda da bir şeyler yiyip içebileceğiniz bir yerin olması falan da güzel. Bence yakınlardaysanız kesinlikle gelin.
Zaten Siirt'te gelebileceğiniz tek yer Deliklitaş.
Buradan Siirtlilere selam. <laughs>